Aa, deli mi ne? Bir de bize selektör yapıyor. Aa.
Hata ben de Deniz. Kıbrıs'ta trafiğin sol şeritten aktığını unuttum.
Ay tabii ya. Hay Allah, kullanabilecek misin?
E mecbur.
Sen de çok yoruldun. İstersen buralarda bir otelde kalalım ha. Sabah Lefkoşa'ya devam ederiz.
Olur, sen nasıl istersen. Şurada durayım mı?
Olur. Ben de çok yoruldum zaten. Bir an evvel uzanmak istiyorum.
İyi akşamlar efendim, hoş geldiniz. Buyurun.
İyi akşamlar. Biz iki oda rica edeceğiz. Sabah ayrılacağız.
Maalesef boş tek odamız var. İki yataklıdır ama.
Ee, tamam, başka otele bakalım o zaman.
Nasıl isterseniz efendim, sömestr tatili nedeniyle otellerin hepsi doludur.
Mirat, gece gece otel aramayalım. İkimiz de bitkiniz zaten.
Ben lobide kalırım. Sen rahat et o zaman.
Olur mu öyle şey? Baksana iki yatak var dedi zaten.
Peki.
Kimlikleriniz lütfen.
Buyurun.
Buyurun hanımefendi, iki yüz on iki numaralı oda.
Sen odaya geç. Ben on beş dakikaya gelirim.
Buyurun efendim. İyi geceler.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Günaydın.
Günaydın.
Ay külçe gibi uyumuşum.
Aynen. Ben yüzümü yıkayıp aşağı ineyim. Sen duş falan alırsın belki. Kahvaltı yapıp Lefkoşa'ya geçeriz.
Ya Mirat, aslında hazır Girne'deyken şu otele baksak mı? Ha? Ortağı kimmiş, olay neymiş öğrensek. Alihan'a güvenmiyorum çünkü.
Sen nasıl istersen. Nasıl hissediyorsun? Heyecanlı mısın?
Ay, kafam alt üst. Aylar sonra ilk kez Alihan'ı göreceğim. Yüzleşeceğim. Aslında hem istiyorum hem de istemiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.